Kanka. Tamam bak. Şöyle yap. Neden durduruyor? Ya annenlere söyle PlayStation'ı fişten çıkarmasınlar. Okuldan eve gelince şey yapacaksın ya, GTA 5'i başlatacaksın ya. GTA 5'le beraber ne? Hayır, GTA 5'le beraber Rainbow Six Siege'i de başlat. Yok, o gün nasıl olsa girmeyeceğimiz için 24 saat boyunca açık olacak. Yüklenir. 24 saate. Ara sıra GTA 5'e bak ama kanka. Eğer GTA 5'in o küçük bir bölümü dolduysa onu şey yaparsın. Ama şey bak şunu unutma. İzliyor musun sen yayını? Açtım. Ha, YouTube yüklen. Bak işte GTA 5'ten de küçük bir bölüm yüklendikten sonra oyuna gir dedim ya. Onu yapmadan önce Rainbow Six Siege'i başlat, sonra oyuna gir yükle. Yoksa başka türlü çıkamazsın Rainbow başlatmak için. Aynen GTA 5'te kalacak hep. Aynen. Onu diyorum ya ben de. Nasıl girmezsen ne oluyor? Yok, Rainbow'da öyle değil. Rainbow çabuk yükleniyor. Kanka öyle. Ne? Neyi? Ah hep bırakıyor. Açık bırakma, dinlenme modunda bırak. Evet ama onun için ayarlardan şey ayarlaman gerek. O dinlenme modunda aktif olmayı. Ayarlarda bir yerde bul onu. Ben nerede tam hatırlamıyorum şimdi. Kanka bilmiyorum. Ona bas aynen büyük. Aynen. Windows. Tamam o. Başka neler var? O internete bağlı kala bas. Hepsini tıkla kanka.
Oh! Hey, the car!
Tamam. Sen ne? Sen dediğimi yap tamam mı bak. Şimdi ne yapacaksın anlat bana. Ha?
Oldu mu? Ha, tam öyledir. Sen ne yapacaksın onu söyle. E, çıktım ben.
Her fırsatta yatağında. Yürü.
<laughs> Yatacağım kanka. Neyse dur devam edeyim biraz. Çok az daha devam edebilirim. Görüyor musun şu anda? Ne? İzleyeceksen izleyin. Çıkacağım. Şimdi yarın ne yapacaksın onu anlat. Ne? Çıkıyorum ben o zaman yayından. Bye bye. Alo. Bir dakika sen. Alo. O dediklerimi yap bak. GTA 5'in GTA 5'in ana yüklemesini başlatmadan önce Rainbow Six Siege'i başlat. Hadi görüşürüz. Bye bye.